Merhaba arkadaşlar.
Kar var ya, kar yağmış. Çok sevinçliyim.
Neresi burası?
İstanbul.
<laughs>
İstanbul'da kar yağmış ilk defa.
Müze Gazhane.
Çok. İlk defa çok kar yağmış İstanbul'da. İlk defa. Bunlar. Anne buradan alabilir miyim?
Alabilirsin. İleri doğru git birazcık. İleridekiler bak. Daha basılmamıştır. Ay! İleri doğru gider misin aşkım? Derya'ya tuzak hazırlıyorum arkadaşlar.
Kar yağdı.
Derya!
Kar yağdı. <laughs>
Hayır. Hayır.
Anne!
Hayır.
Anne! Anne!
Hayır.
Anne!
Hayır.
Kıyamadım ya.
<laughs>
Ne yaptın ya? Kıyamadım ya.
Kıyamadın mı? Evet arkadaş. Ama
Kıyamadım ben sana. Ben sana kıyamadım.
ben kıyabilirim. Dış.
Ya.
Kaçalım arkadaşlar.
Kıymamıştım. Yapmayacağım ki. Üstüne girdi.
Ne?
Üstüne girdi anne bize.
<laughs> Girsin. Arkadaşlar. Derya'nın koluna kar girdi.
Onu çıkardım.
Olamaz.
Bir daha eğer yaparsan sana güm ederim. Tamam mı?
Bana neden kıyamıyorsun?
Seni seviyorum anne.
Annem, annem. Kardan kız gibi oldun annem.
Kar ben nerede? Anne ben kar kraliçesiyim.
Karlar Kraliçesi karşınızda. Yürü öyle, o tarafa doğru gidelim. Oradan yürü öyle, bakalım nereye kadar gidebiliyoruz.
Gel anne beni takip et. Buraya daha önce gitmiştim şuraya kadar. Annem yetmiyor ya, ben sana kıyamadım, bak yapma. Kıyma. Kıyma.
O zaman kaç.
Kıyma. Anne kıyma bana. Bak kıyma, bak sana kıymayacağım. Bu son yükümün bak. Bir daha yapma, bu son yükümün, tamam mı? Bir daha yapma.
Dış. Kıyamadım kızıma.
Ya peki. Kardan adam yapalım mı?
Kardan adam akşam yapalım.
Aşkım kar yağar. Karlar
Ya da istersen ufak bir kardan adam yap kendine. İster misin?
Bir tane yaparım. Bir tane burada yaparım.
Ufak bir kardan adam yap istersen. Kara bastığımızda çıkan ses hoşuna gidiyor mu?
Gidiyor.
Eldivenlerimizi de unutmuşuz. Biz aslında ekmek almaya <laughs> çıkmıştık değil mi?
Evet.
Karı görünce dayanamadık.
Şimdi burun yaparım. Burun. Ağaçlara da yağmış. Ağaçlara da yağmış. Buraya da yağmış. Güzel burun yaparım. Şöyle. Burun yaparım.
Bir tane ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Büyük bir kar toplayalım. Şöyle sen yukarı doğru atarken öyle çekeyim seni. Toplayalım birazcık. Toplayalım, toplayalım. Şunu eline al. Çok sıkmadan al. Bek. Yukarı doğru fırlat. Bravo.
Hadi gidelim oraya kadar.
Hadi gidelim.
İlk defa oraya gitmiyorum. Bir daha yağmışım oraya. Gittim. İlk defa kar yağıyor anne. Bu kadar da doğru söylüyormuşlar.
<laughs> Evet.
Kar yağacakmış İstanbul'da. Anne orası İstanbul'a kar yağacak dediler değil mi?
Evet dediler ve yağdı değil mi?
Yağdı. Kar bitti. Oraya gidelim.
Kaymamaya dikkat et. Karın az olduğu yerlerde <laughs>
Ama
kayma tehlikesi var. Çok olan yerlere bas. Evet.
çok güzel. Kar var. Ay buz pateni gibiymiş. Burası da anne.
Bir de motorumu getireceğim diyorsun.
Buz pateni gibiymiş. Buz pateni.
İyi misin? Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar, karda yürürken çok dikkat etmeliyiz.
Sadece burası. Vay canına. En iyisi böyle. Nereye gittik? Vay canına abi şuraya bak.
En yükseğe çıktım. En yükseğe çıktım, gördün mü?
Evet. Merdivenlerden inelim mi?
İnelim.
Bence merdivenlerden inmeyelim, diğer taraftan inelim. Çünkü merdivenler şu an kaygan.
Hayır.
Riskli.
Buradan değil ki.
İşte oradan devam edelim.
Niye?
Bu taraf kaygan aşkım. Gel ver elini.
Ben buz kraliçesiyim, beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Bırak, beni bırak.
Derya'cığım burada elimi tut lütfen. Bak. <laughs>
Ama ben buz kraliçesiyim. Kimse beni elini
Tam olabilir. Buz kraliçeliğini şu tarafta göster.
Ne? Ne?
Saçını bir görsen var ya. Kar küresi gibi oldun bebeğim.
Bak şimdi kar küresi.
Ha, şimdi oldun. Ah, vuruldum. Ben şimdi seni yakalamaz mıyım? Gel buraya. Evet arkadaşlar. Karlarımızı topluyoruz ve koşuyoruz. Koş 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 koş.
<laughs>
Yakalandım.
Bir dakika dur.
Hayır. Ne oldu Karlar Kraliçesi? Hayır. Hayır. Hayır.
Elimde yarattığım buz.
Elimde yarattığım buz.
Elimde yarattığım buz. Fokus, fokus.
Hayır. Hayır. Bunu yapamazsın küçük kardan adam.
Ve bu. Fokus, fokus.
Gel.
Anne bu ne ya? Nasıl bir kar bu ya?
Bir de beğenmiyoruz. Bu kadarına şükret.
Elim dondu.
Hadi gidiyoruz, gel.
Elim dondu.
Çünkü biz ekmek almaya çıktık, kar oynadık. Evet arkadaşlar, biz bugün Müze Gazhane'deydik. Siz de karda oynamayı seviyor musunuz? Yoksa sadece camdan seyretmeyi mi seviyorsunuz? Kayarız diye korkmayın. Anneniz babanız hep yanınızda. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar gerçekten bu kadar çok fokus fokus. Yani bakın fokus fokus falan. Değil yani boncuk boncuk kadar.
Aynı kar küresi gibi yağıyor. Çok şanslıyız.
Anne boncuk boncuk kadar ya.
Evet. Bay bay.
Bay bay.